Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders programını hazırlıyoruz. Ee, şimdi ders programını hazırlarken direkt kale masamın üstüne hemen topluyorum. Çünkü annem sonra çok kızıyor. Tamam, şunlar. Bunlar buraya kalsın. Hemen şunları falan çöpe atıyorum. Hiç lazım değil çünkü. Toplamazsam annem biraz kızıyor. Niye toplamadın? Niye toplamadın? Niye toplamadın? İşte öyle öyle diyor. Şöyle koyalım şöyle şuralara. Küçük küçük çöplerimiz de var. Onları da hemen koyuyorum. Şimdi ben ders programı hazırlayacağım için biraz su içeyim. Gözüme bir şey girip kaçıyor ya. Neyse, şimdi yere geçtim çünkü yer e, ders şeyim yerde olduğu için. Bunun kaşıkları benim. <laughs> Benim. Tamam, burası iyi. Hemen çantamı alıp geliyorum. Evet, çantamı getirdim. Şimdi koyacağım. Fen yok. Cuma günkü kalmış. Sosyal yok. Din yok. Türkçe var. Kur'an-ı Kerim. Şu ikisi çıktı. Bir defter bölümünü açalım. Fen yok. Din yok. Hemen matematik, İngilizce. Bu hafta arkadaşlar etkinlik haftası var. O yüzden belki böyle ders işlemeyecekler zaten. İşlemesinler bir zahmet. <laughs> Benim mod işlemesinler bir zahmet. Kur'an-ı Kerim defteri. Hı, buradaymış. Masanın üstündeymiş meğerse. Aldık. Su, su burada mı? Şimdi suluğum çıkarıyorum.
Şöyle koyalım öncelikle. Şuraya, şuraya. Şunları da alayım. Bozulmasın. Bozulursa olmaz. Dur. Ders programı bir daha kontrol edelim. Matematik var. İngiliz var. Türkçe var. Kur'an-ı Kerim var. Def. Her şeyim tamam. Şu ön tarafı da kontrol edeyim bir şey var mı diye. Tamam. Şimdi bunları da düzenli bir şekilde koyayım. Annem sonra diyor ki niye düzensiz bir şekilde koyuyorsun? Bunlar eski kalemliğim. Ben bunu da ders çalışma kalemliği olarak kullanıyorum da ama kullanmıyorum. Eski. Aa bak bu kaç? Dur ben bunu kalemliğime koyayım. <laughs> Okulda kullandığım kalemliğime koyayım. Ablam sonra demesin niye aldım? Aman ben de aman. Buradan kapısı çıktık. Hemen ben bunu kalemliğime koyacağım. Bir ses geldi. Dur ben şunu. Ha, kalemliğim açık. Koydum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştik. Videomuza kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Lütfen yüz aboneye uluş-, ulu-, ulaşmak istiyorum. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.